Kuruluş Osman'da fırtına öncesi sessizlik mi yaşıyoruz, yoksa büyük bir kasırganın ayak seslerini mi duyuyoruz? Son bölümlerde Osman Bey'in karşısındaki tehditlerin giderek büyüdüğünü ve dengelerin her an değişebileceğini gördük. Özellikle Bizans, Moğollar ve içeriden gelen ihanetler Osman Bey'in omuzlarındaki yükü artırırken, bu kadar baskının altında nasıl bir strateji izleyeceği merak konusu. Peki, gelecek bölümde Osman Bey hangi hamleleri yapabilir? Düşmanlarının planları ne olabilir? Bu yazıda, dizinin gidişatına uygun olacak şekilde muhtemel gelişmeleri inceliyoruz. Osman Bey, her zaman olduğu gibi stratejik düşünmek zorunda. Bir yandan yeni fetihler için hazırlık yaparken, diğer yandan iç ve dış tehditlerle mücadele ediyor. En son yaşanan olaylardan sonra obada huzurun sağlanması için atılacak adımlar kritik önem taşıyor. Ancak Osman Bey'in doğası gereği sadece savunmada kalmayacağını, her an beklenmedik bir hamle yapabileceğini de unutmamak gerekiyor. Acaba bu kez bir düşmanına sürpriz yapacak mı? Dizinin tarihsel referanslarına baktığımızda, Osman Bey'in bu dönemde hem dostlarını yanında tutmak, hem de düşmanlarını bölmek için çeşitli ittifaklar kurmaya çalıştığını biliyoruz. Önümüzdeki bölümde Osman Bey'in, özellikle beylikler arasında daha güçlü bir birlik kurma çabasında olabileceğini görebiliriz. Malum, düşmanı içeriden bölmek her zaman en etkili taktiklerden biridir. Fakat burada şu soru akıllara geliyor. Osman Bey, gerçekten tüm beyleri ikna edebilir mi? Yoksa bazıları kendi çıkarlarını ön planda tutarak Osman Bey'e sırtını mı dönecek? Bu noktada dizinin ilerleyen bölümlerinde Osman Bey'in hem siyasi zekasını hem de savaş stratejilerini daha detaylı görebiliriz. Ancak bir diğer önemli mesele var. Osman Bey'in dost bildiklerinin gerçekten dost olup olmadığı. İçeride bir hain mi var? Dizinin son bölümlerinde Osman Bey'in etrafındaki bazı karakterlerin güvenilirliği sorgulanabilir hale geldi. Her ne kadar obada güçlü bir birliktelik olsa da tarih boyunca ihanetinin en büyük düşman olduğu gerçeğini unutmamak gerek. Peki, yeni bölümde hain kim çıkabilir? Özellikle Osman Bey'e yakın olan ve şimdiye kadar sadık görünen bazı isimlerin, farklı nedenlerle Osman Bey'in kararlarını sorgulamaya başladığını gördük. Dizinin anlatı tarzına baktığımızda, genellikle ihanet eden karakterlerin bir süre arka planda bırakıldığını ve sonra şok edici bir şekilde açığa çıkarıldığını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki, şu an gözümüzün önünde olup da hain olduğundan şüphelenmediğimiz biri, ilerleyen bölümlerde Osman Bey'in başına büyük bir bela açabilir. Peki, hain bir bey mi, yoksa Osman Bey'in yakın çevresinden biri mi olacak? Sizce en büyük ihanet hangi karakterden gelebilir? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Osman Bey'in kendi içinde mücadele ederken unutmaması gereken bir gerçek var. Düşmanları da boş durmuyor.
Bizans, Moğollar ve hatta Selçuklu içindeki bazı gruplar Osman Bey'i zayıflatmak için farklı planlar yapıyor olabilir. Bizans tarafında, özellikle son zamanlarda sınırdaki hareketlilik dikkat çekiciydi. Acaba Bizans yeni bir saldırı için mi hazırlanıyor? Yoksa içeriden bir casus Osman Bey'in hareketlerini Bizans'a mı bildiriyor? Tarihsel olaylara baktığımızda, Bizans'ın genellikle tek başına değil, içerideki hainler ya da Osman Bey'in düşmanlarıyla işbirliği yaparak saldırıya geçtiğini görüyoruz. Önümüzdeki bölümde bunun bir örneğini görebilir miyiz? Öte yandan Moğollar da Osman Bey için büyük bir tehdit olmaya devam ediyor. Daha önce Moğollar ile yapılan mücadelelerde Osman Bey, her zaman zekice hamleler yaparak düşmanlarını şaşırtmıştı. Ancak şimdi daha büyük bir güçle karşı karşıya kalabilir. Acaba Moğollar, Osman Bey'in fetih planlarını sekteye uğratmak için beklenmedik bir saldırı yapacak mı? Osman Bey'in dış tehditlerle mücadelesi devam ederken, içsel çatışmaların da giderek daha büyük bir rol oynamaya başladığını görüyoruz. Bugüne kadar ailevi bağların güçlü olduğu, Osman Bey'in oğlu Orhan'ın eğitiminden, Balaban Bey'in sadakatine kadar her şeyin belirli bir düzende ilerlediği obada, şimdi bu düzenin sarsılmaya başladığına şahit oluyoruz. Peki, ailenin içindeki gerilim ve kişisel ilişkiler, Osman Bey'in stratejik hamlelerini nasıl etkileyebilir? Bu yazıda, ailevi meselelerin ve karakter ilişkilerinin diziye nasıl yön verebileceğini inceliyoruz. Osman Bey'in en büyük gücü şüphesiz ailesi ve çevresindeki sadık müritler. Ancak dizinin gelişen hikayesine baktığımızda, ailenin içinde bile çeşitli gerilimler ortaya çıkmaya başladı. Özellikle Osman Bey'in oğlu Orhan, genç yaşına rağmen önemli bir rol üstlenmeye başladı ve bu durum, bazı kişilerde rahatsızlık yaratabilir. Orhan'ın liderlik için hazır olup olmadığı ise kritik bir soru. Acaba Orhan, babasının yokluğunda beyliğin başına geçmeye hazır mı? Bununla birlikte, Osman Bey'in kardeşleriyle olan ilişkisi de oldukça dikkat çekici. Hem kan bağı hem de politika gereği kurulan bu ilişkilerde bazen aile içi ihanet gibi temaların ön plana çıkması sürpriz olmayacaktır. Ailevi bağların güçlülüğü, aynı zamanda kırılganlık noktalarına da işaret edebilir. Düşmanları, Osman Bey'in bu içsel çatışmalardan nasıl faydalandıklarını hızla çözebilir ve ailenin içinde zayıf halkaları hedef alarak büyük bir darbe yapabilirler. Bundan sonraki bölümlerde Orhan Bey'in karakter gelişimi oldukça önemli olacak. Gencin Osman Bey'in varisi olarak liderlik özelliklerini nasıl sergileyeceğini görmek, dizinin ana hikayesi için belirleyici olabilir. Acaba Orhan, babasının gölgesinden çıkarak kendi kimliğini inşa edebilecek mi, yoksa Osman Bey'in izlediği yolun dışına çıkmaya cesaret edebilecek mi? Bu konu üzerinde durulacak önemli tartışma alanları olacak. Balkar Bey'in sadakati ve ihanet meselesi. Balkar Bey, şimdiye kadar sadık bir müttefik olarak görünüyor. Ancak dizinin ilerleyen bölümlerinde, onun sadakatini sorgulamak gerekebilir.
Daha önceki bölümde, Balkar Bey'in Osman Bey'e olan bağlılığı, bazı işlerin arka planda yürütülmesine engel oluyordu. Bu sebeple, Balkar'ın içindeki gizli güdüler ve çıkarları, Osman Bey'in önünde yeni bir engel olarak durabilir. Balkar'ın diziye eklenmesiyle birlikte, Osman Bey'in güvendiği kişiler arasındaki sadakat ilişkilerinin zayıfladığı görülüyor. Özellikle dışarıdan gelen tehditler arttıkça, içerideki ihanetinin ne kadar yıkıcı olabileceğini görmek de mümkün olacak. Peki, Balkar Bey, Osman Bey'e ihanet eder mi? Eğer eder ise, bu ihanet nasıl şekillenir? Balkar'ın, Osman Bey'in egemenliğini tehlikeye atacak kadar büyük bir ihanet içinde olacağına inanmak zor olsa da, dizinin işlediği ihanet temaları göz önüne alındığında, Balkar'ın bir noktada Osman Bey'e karşı gizli bir düşmanlığa dönüşebileceği ihtimali de boşuna sayılmamalıdır. Osman Bey ve intikam duygusu, dışarıdaki tehditler nasıl hızlanacak? Osman Bey'in şimdiye kadar gösterdiği stratejik zeka, ona çok büyük bir üstünlük sağladı. Ancak, dizideki gelişmeler bir şeyi net bir şekilde gösteriyor. Osman Bey, zaman zaman öfke ve intikam duygusunun etkisi altında kalabiliyor. Bu duygu, onun harekete geçmesini sağlayan güçlü bir etken olabilir. Peki, önümüzdeki bölümde Osman Bey'in intikam peşinde koşması, ona nasıl bir fırsat sunacak? Düşmanlarının eline geçmek üzere olan bir zaaf mı olacak, yoksa intikam duygusu, ona zaferin anahtarı mı olacak? Osman Bey'in öfkeyle verdiği kararlar genellikle başarılı olmuş olsa da, tarihsel olaylardan da gördüğümüz üzere intikam peşinde koşarken yapılan hatalar, uzun vadede beklenmedik sonuçlara yol açabiliyor. Bu nedenle, Osman Bey'in düşmanlarına karşı alacağı kararlar, hem kendisi hem de beylik için oldukça kritik. Dışarıdaki düşmanlarının artan tehditlerine karşı Osman Bey'in nasıl bir yol izleyeceği, sadece savaşçı bir lider olmanın ötesinde bir strateji gerektiriyor. Gelecek bölümde Osman Bey, dışarıdaki büyük tehlikelerle baş edebilmek için her zaman olduğu gibi zekasını kullanmaya devam edecek mi, yoksa duygularına yenik mi düşecek? İç ve dış tehditlerin kesişimi, bir sonraki hamle ne olacak? Bir dizi olarak Kuruluş Osman'ın ilgi çekici yanı, tüm olayların iç içe geçmesi ve birbirini takip eden dramaların birbirini etkilemesi. Yani bir karakterin alacağı karar, sadece o karakteri değil, tüm diziyi etkileyebilecek potansiyel taşır. Osman Bey'in düşmanları dışarıda hazırlık yaparken, içerideki tehditler de bir o kadar karmaşık hale geliyor. Peki, tüm bu tehditlerin birbirine girdiği bu durumda, Osman Bey hangi yolu seçecek? Acaba, içsel tehditleri dışsal tehditlerden önce ortadan kaldırarak önceliği buna mı verecek? Osman Bey'in düşmanları, artan tehditler ve stratejik hamleler. Dışarıdan gelen tehditler, Osman Bey'i her zaman daha temkinli olmaya zorlayan bir unsur olmuştur.
Bu tehditler arasında, sadece doğrudan düşmanlar değil, bazen zayıf halkalar ve güvenilmez müttefikler de yer almaktadır. Gelecek bölümde, Osman Bey'in düşmanları daha organize ve birleşmiş bir şekilde hareket edebilir. Bu, Osman Bey için büyük bir sınav olacak. Önceki bölümlerde olduğu gibi, düşmanlarını alt etmek için genellikle stratejik zekasını kullanmayı tercih eden Osman Bey, bu sefer karşısında daha büyük bir ittifak bulacak. Peki, Osman Bey, bu tehlikenin üstesinden gelebilmek için nasıl bir yol izleyecek? Önümüzdeki bölümde, düşmanlarının birleşik hareket etmesi, Osman Bey'in onları küçük parçalara ayırma stratejisini zorlaştırabilir. Bu durumda, Osman Bey'in yeni ittifaklar kurma veya diplomatik hamleler yapma ihtimali artabilir. Hatta, mevcut düşmanlarının içindeki ayrılıkları kullanarak onlara karşı bir böl ve yönet taktiği uygulaması söz konusu olabilir. Ancak Osman Bey, tüm bu stratejileri ne kadar başarılı uygularsa uygulasın, dışarıdaki tehditlerin büyük kısmı, bir noktada içsel güç dengesini de etkileyecektir. Bu nedenle Osman Bey'in dikkatli ve planlı olması, çok daha önemli hale gelecek. Dış tehditlerin yanı sıra, dizideki içsel çatışmalar da giderek daha fazla derinleşiyor. Osman Bey'in yönetiminde zaman zaman hissettiğimiz birlik duygusu, bazı karakterlerin çıkarları doğrultusunda sarsılabilir. Örneğin, bazı sadık müritlerin, kişisel çıkarlarıyla Osman Bey'in kararları arasında bir çelişki yaşaması, ilerleyen bölümlerde büyük bir isyanın temellerini atabilir. Özellikle bu isyanların, içerideki iktidar mücadelesinden veya liderlik tartışmalarından kaynaklanabileceğini görmek oldukça olası. Orhan Bey'in liderlik için hazır olup olmadığına dair belirsizlik, sadık müritler arasında bir şüphe uyandırabilir. Zira bir obada yalnızca tek bir lider olabilir. Orhan'ın Osman Bey'in yerini alması, müritler arasında bölünmelere yol açabilir. Bu isyanların nasıl şekilleneceği ve hangi karakterlerin bu isyanı destekleyeceği, dizinin gidişatını önemli ölçüde etkileyecektir. Örneğin, Balaban Bey'in bu durumda hangi tarafı tutacağı da dikkat çekici bir konu olabilir. Osman Bey'in, sadık müritleri arasında da bazı güven eksiklikleri ve iç çekişmelerin olduğu, bu bölümlerde giderek daha belirginleşebilir. İç tehditlerin büyümesi, Osman Bey'in zayıflığına mı işaret eder, yoksa bu, daha güçlü bir lider olarak geri dönmesini sağlayacak mı? Bu sorular, dizinin ilerleyen bölümlerinde karşımıza çıkacak önemli temalardır. Bu yüzden, Orhan'ın liderlik yeteneklerini göstermesiyle birlikte, sadık müritlerin sadakatini nasıl test edeceği de bir o kadar kritik olacaktır. Düşmanlardan yeni bir tehdit, tetikte olunması gerekenler. Dışarıdan gelen düşman tehdidi sadece doğrudan Osman Bey'in peşinden gelenler değil, aynı zamanda yeni ve daha sinsi planlar yapan düşmanlar da olabilir. Gelecek bölümde, daha önce fark edilmeyen veya gizli